Is Emma tall? Emma uzun mu? Yes, I is. Evet öyle. Is Cemre slow? Cemre yavaş mı? No, she is. Hayır öyle değil. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlarım. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi İngilizce çalışıyorum. Bu arada videoma da hoş geldiniz. Arkadaşlarım maalesef İngilizce ödevimi yapacağım birazdan. Devamı da burada. Okuyordum ve siz de karşıma çıkmışsınız. Merhabalar. Dur, telefonuma mesaj geldi. Şuna bakar mısınız ya? Ay ne kadar güzelim. Gördünüz mü beni? Şöyle bir ayı istiyorum aslında. Ne gelmiş? Hala da geliyor oyunlarımdan. Mesajlara gireyim. Girdim ha. Duru çabuk yatağına bak. Eğer bakmazsan videonu kapa. Sizi kapamayacağım. Tabii ki de bakacağız. Telefonumun kılıfına bakın. <laughs> Çok tatlı. İnanmıyorum. Çok güzel durum. Bakın raflarımı da yapmıştım. Çanta var. Hadi gelin bu çantayı açalım. Nerede açalım? Yerde açalım. <laughs> Yerde açalım. En iyi yer yerde açalım. Yer en iyi yerdir. Bunu unutmayın. Dur. Dur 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 dur. Süper. <laughs> Çantamız burada. Koyalım. Size şöyle dümdüz dursanıza. Ay kulağımın içinde de yara çıkmış minnacık. Ay çok acıyor. Dokunmayayım en iyisi. Hadi en önden başlayalım. Çantanın içinde umarım bir şeyler vardır. Kırmızı. Oradan turuncu gibi gözüküyor ama kırmızımsı, turuncumsu bir popit. Popit beni oyalıyor. Popit çıktı bu arada. Acaba annemin bana bahsettiği yılbaşı hediyelerim mi? Yaşasın. Umarım öyledir. Hadi. Hadi yılbaşına özel şeyler çıkarsa kesin öyle. Avon hediye kutusunun ne işi var? Çok değişik. <laughs> Olsun belki de bu diyor ki çabuk annene sen de hediye al diyor. Bunun için gelmiş galiba. <gasps> İnanılmaz. Suluk. Anam düştü. Suluk. Yılbaşına özel. Açayım. Şuna bakın. Suluk çok tatlı. Koydum.
Başka ne var? Havlu. Hadi gelin açalım. Bu arada bantlamış annem de açıldı diye. Galiba hepsini Avon'dan almış. Popit dışında. Açıyorum. Kurdalesini. İki tane var. Galiba annem de biz kullanak diye de iki tane almış. Bakın şöyle. Tatlı duruyor. Bakalım ikisi de aynı boy mu? İkisi de aynı boy. Çok tatlı. Biri benim odam için. Diğeri salon için gibi. <laughs> Çok tatlılar. Dışarıda şarkı çalıyor galiba. Ben bunları tekrar kurdaleyle bağlamak istiyorum. Ve tekrar paketin içine atacağım. Şu an bağlıyorum. O kadar tatlılar ki hiç bozmak bile istemiyorum. Açtım koyacağım şu an. Bunlardan annem galiba teyzeme de almış diye duydum. Koyuyorum şu an. Bozmak bile istemiyorum şu an hiçbir şeyi. O kadar tatlılar ki inanılmaz. Şöyle koyayım. Ay bunu binlerce katlamışım. Neyse kalsın. Bunun yılbaşıyla ne alakası var şimdi? <laughs> Simsiyah ama ben siyah sevdiğim için galiba. Arkadaşlar bakın. Burada konseptim de kırmızı. <laughs> Bakın. Avon'un çok güzel kokan parfümü. Bundan bir kere almıştım. Pembeli böyle. Bakın size de sıkayım hatta koklayın. Güzel kokuyor mu? Güzel koku dediğinizi duydum. İnanmıyorum. Kırmızı bir bandana. Bandana, bandana. Dur, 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 dur. Bir de kırmızı beyaz. Arkadaşlarım bakın şimdi kafam yok olacak. Hazır mısınız? Kafam nerede? Burada. <laughs> Çok eğlendim az önce. Çok güzel kırmızı bir bandanamız var. En önemlisi en sona saklanmış gibi. Ruj. Ruj değil mi bu? Bakalım. Lip out. Yani lipstick galiba. Bir de açmışlar, yırtmışlar, bantlamışlar. Havluyu da öyle yapmışlar. Anneciğim niye öyle yapıyorsun? Kutusunu da yırttım bu arada resmen. Çok güzel. Pembiş pembiş. Buradan çok tatlı bir pembe. Şöyle bakın netlesin hatta dur.
Buradan böyle nasıl diyeyim size? Şu terliğimin pembesi var ya, bilirsiniz. O pembenin birazcık daha koyusu. Heh. Bak şu çiçeklerin rengi. Baksanıza çiçeklerin rengi. Durun şimdi. Süreceğim ben bunu. Çok tatlı. Dur. Tadı şeker gibi. <laughs> Yemelik bir şey. Sadece bir yere süreceğim. Göstereceğim. Hiç belli olmuyor. Şeker gibi tadıyormuş. Çok tatlı. Şu kutuyu da atalım. Çantamız da boşalmış. Ya ben daha çok şey bekliyordum. Şimdi arkadaşlar size teker teker göstereceğim neler çıktığını. Hediye paketi şöyle koyayım. Suluk. Havlu. Lipstick. Popit. Popit, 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 popit. Kırmızı bir bandana. Parfüm. Ve suluk. Bunlar çıktı. <laughs> Arkadaşlarım sizin de yılbaşınız kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atıp birini öpüp yorum yazmayı unutmayın. Eğer size benden hediye istiyorsanız hadi like'lara. Her bir like sizin için hediye. Bay bay. <laughs> Düşecek hediyelerim.